Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerleyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sizlerle birlikte Epic Mini Games Türkçe oynuyoruz. Bir selam yazmış arkada.
Aynen. Bulut kontrolü mü?
Birileri de garip garip şeyler. Bulut kon... Hakikaten bu ne ya?
Bulutların üzerine binip uçacağız.
Aa, çok mantıklı. Arkadaşlar kulaklığımı takayım.
Ya Ahmet Ağa yanlışlıkla elinin arasına boşluk koymuşsun.
Ha, koymayacak mıydık?
Ya hangi takımsın, hangi takımsın? Mavisin, yes be. Bulut boyama, bulut boyama bu.
Arkadaşlar. Bulut boyamayı ben seviyorum. Dıkş! Kırmızı yapma.
Bak Ahmet Ağa en sona geçeceğim böyle. En sonunda dolaşacağım.
Adamlar da öyle yapıyor. Anam düşeceğim. Ya abi.
Oha, buluta dokunduk olmadı.
Adamlar kazık.
Lan oğlum ya.
Hadi ya şunları bir mavi yapın. Hüseyin kısa bir süreliğine videoyu sana devrediyorum.
Hop. Hop.
Konuş arkadaşlarla, ben de kulaklığımı alıp geleyim.
Hop. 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 Lan pis kız, kötü kız, iğrenç kız.
Arkadaşlar kulaklığımı alıp geldim.
Pis kız, kötü kız, iğrenç kız, kötü kız, iğrenç, iğrenç, pis kız, ölsün bu kız.
Özüm kız.
<laughs>
Komiklikler. Ben buraları keserim, komiklik videomuza ekledim he.
Tamam. Ya Ahmet Ağa.
Efendim. Arkadaşlar kulaklığım dolanmış, onu çözüyorum şu anda.
Sen basit server'a, sen orta server'a girmişsin.
He.
Orta zorlukta orası. Bak bir de pro server var.
Neredeyse pro server'a giriyormuşum.
Pro server'a giremezsin ki, 24 seviye olman gerekiyor onun için.
He. Arkadaşlar kulaklığımı çözüyorum hala.
Başladık başladık başladık.
Kulaklığımı çözmekle uğraşıyorum. Heh, çözdüm.
Kız o bombayı kullanmayacağız. Çabuk çabuk. Ya ben kırmızıyım.
Ne yapıyoruz? Oyunda ne yapıyoruz? Arkadaşlar ya. Oyunda ne yapacağımızı çözmeye çalışıyorum. Ne oluyor?
Kazandık. Makinenizi kırdık. Tuşlara basman gerekiyordu.
Ya ben oyunu anlamadım ki ya. Arkadaşlar kulaklıkla konuşuyorum şu anda, o yüzden.
Birazcık sıkıntı olabilir. Yani ses kötü gelebilir. Açıklayayım bunda.
Evet. Lütfen bu sefer aynı takımda olalım.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda gizli bir yer var. Orayı size göstereceğiz. Ahmet abi orayı bilmiyordu. Ben kendim çözdüm orayı Ahmet abi bu arada. Başka bir yerden bakmadım.
Haydi 3, 2, 1.
Aynı takımdayız.
3, 2, 1 başla.
Ahmet abi her kırmızının arkasında bir adam.
Dın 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 dın.
Adama bak, adam kaçıyor.
Hadi hadi, her yer mavi, her yer mavi, her yer mavi.
O iki kırmızının arkasında.
Mavi de mavi, çok mavili, mavi.
Her kırmızının arkasından git.
Ya gidiyorum. Ama yanımda hiç mavili yok ki. Ya arkadaşım şuralara bakın, her taraf kırmızı olmuş. Bak kırmızı. Döverim seni, zırlarsın sonra kırmızılı. Arkadaş canlısı. Adam.
Ana boş yerler var.
Evet, boş yerler var hala. Ya her kızın arkasından gidiyoruz vallahi ya.
Lan neden boş yer?
Bak buraları tamamen kırmızı yapmışlar. Ama ben ne yaparım? Buraları mavileştiririm. Kaybettim. Ama sanki bizde daha az adam vardı ya.
Aynen. Ahmet abi gel hızlı gizli yeri göstereyim.
Hadi gel. Ya bu oyun 3 saniye içinde başlar mı hiç ya? Platform tehlikesi. Aa, ben bunu biliyorum. Çok eğlenceli bu oyun.
Aynen. İnşallah kontrolcü olurum ben ya.
Arkadaşlar undulu falan yazıyor adamlar. Bak bir şeyler yazmışlar şurada. Anam neredeyse atlıyordum.
İkimiz de değiliz. Bak şu kız.
Aynen.
Ya bu oyun çok basit.
Ama çok da eğlenceli.
Aynen.
Eğlence, eğlence, eğlen, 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 eğlen.
Ama kontrol etmek daha zor.
Hayır, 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 hayır. Öl. Ya sesi açayım derken öyle.
Ben ölmedim. Ahmet Ağa'ya bir cenaze töreni.
Aslında kazanırdım da şey oldu arkadaşlar. Kulaklıktan sesini kısacaktım.
Ahmet Ağa kız bizi lava sok. Şimdi sokmaya çalıştı.
Kız mı yapıyor?
Evet bak yukarıdan kız hareket ettiriyor.
Öldüm.
Bak.
Gel hadi gidelim şeye.
Gel gel Ahmet Ağa gel şuradan.
Hı.
Şu kampın olduğu yere gel. Bak. Oradan Ahmet Ağa. O dümdüz ilerle.
Tamam.
Dümdüz aynen oradan.
Tamam arkadaşlar gelin size orayı göstereceğiz.
Gel bak. Bak. Şuna çık. Buradan buraya çık.
Anam düştüm. Ya yine olmayacak ya.
Oradan ileri gittiğimiz zaman açık. Bak kapağı açık olan bir yer var arkadaşlar.
Aynen.
Buradan atladığımız zaman gizli yere ulaşmış oluyoruz. Gizli yerin amacı ne ben çok bilmiyorum arkadaşlar. Burada illaki yine bir şeyler vardır, yoksa neden yapmışlar? Yani düşünmek istemiyorum. Ama
Gemi savaşları çatışması.
gerçekten değişik. Yani değişik bir yer. Burayı ben kendim buldum.
Benim
Ben düştüm.
kırmızı takımım. Aa.
TCG yenilmez.
<laughs> Ben kendimi niye göremiyorum? Biz neyiz şu anda? Biz gemi mi olduk?
Oha çok güzel. Çok sevdim ben. Aa.
Ya adam benim gemimin içinden geçiyor ama adama ateş edemiyor.
O adamın çok canını götürdüm. Aşırı canını götürdüm. Sen bana mı dalıyorsun? Lan oğlum.
Arkadaşlar bende oyun takıldı. Gemi dönüp duruyor.
Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun?
Dıkış.
Sen abi şu adam.
Düşman yok ettim. Batıyor gemi.
Sen nereye kaçıyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Adamı kovalıyor.
USB E111 kovalıyorum. Ya ama ateş edemiyorum. <laughs> Böyle bir saçmalık mı var? Ya bir de gemiyi döndüremiyor. Ya bir sürü mavili kalmış. USB Ahmet konu. Savaş 33 saniye sonra karşı takımı batır. Kolaysa gel sen batır. Ya yenilmez oğlum, yenilmez.
Aa yok ettim, öldürdüm.
Sonunda. Keşke diğer adamları da böyle hızlıca batırabilseydi.
Ya ama ateş etmek istiyorum ama ateş edemiyorum.
Basit mi Ahmet Taha?
Böyle bir şey mi var? Bakın tıklıyorum da.
Aa, bir adama daha vurdum. Gel gel.
Ya bana niye hiç para vermiyor?
Ben yine seviye atladım. Herhalde bir adamı öldürdüğüm için Ahmet Taha.
Ben çok adam öldürdüm.
Emin misin sen yerinde dönüp dönüp durmuş
Bir adam öldürdüm ben de Hüseyin.
Ben adamı kovaladım ama o daha sonra ama o kaçtı benden. Gemi yer altına indi mi Ahmet Taha?
Yer altına indi, evet indi.
Dur. Tamam. Tepenin kralı. Bak bu oyun çok eğlenceli bir oyun.
Ay evet ya, ama ben bu oyunu sevmiyorum.
Böyle birbirimizi uçuruyoruz. Ahmet Kun! Gel buraya.
<laughs> Tepenin kralı ben olacağım. Tokmak gücü. Adamlar ağlama ifadesi atıyorlar chatlere. Uçuyor.
<laughs>
Kendim de uçuyorum. 4 kişiyi uçurmuşum.
Ben o 4 kişi değil, yukarıda kalmasın. Yukarıya vurman gerekiyor. En çok yukarıya vuran ise kazanıyor. 10 kere oldu vurdum ben şimdi. 3. <laughs> İndi. Ya bu çok güzel bir uçurma oyunu.
<laughs> Aynı seni beni uçurdu. 11 ve
Ben seni mi uçurdum?
evet beni bir kere uçurmuşsundur.
Oha, sen kaç oldun? 16 olmuşsun.
<laughs>
Ama kız 22 olmuş.
Ya tokmaklar gitti.
Çünkü bitti.
O zaman Lime 35 yapmış kadın.
Aynen.
Kadın yalnız.
Ay çok yoruldum.
Arkadaşlar yerde yatmaktan sırtım ağrıyor.
Benim karnım ağrıyor şu an.
Benim omuzum ağrıyor.
Balon takımı mı?
Balon.
Ne?
Havada uçacak mıyız balon alınca?
Ya.
Hıyar.
<laughs>
Pengu. Satın alabilir miyim pengu?
Paran kaç? 170.
Ya.
Aa, ben varım.
Ya niye hareket edemiyorum? Ne bu? Balon mu patlayacak?
Balonları vuracağız. Söylediği balonları vuracağız.
Aman. Ne diyor? Patlattık. Hadi de bir şey.
Ya bu kız Diga Poli.
Diğerlerini mi patlatacağız?
Ya Eli. Tıkladığımız zaman patlıyor.
Mavi yok.
Diga problem. Ben bir türlü balon patlatamadım. Sadece bir tane patlattım.
Ben hiç patlatamadım yani. Ama oraya fırlatıyoruz Hüseyin. Değil mi?
Ya kızlar hemen vuruyorlar ki bak şöyle.
Aynen. Yani tabletten oynayanlara haksızlık. Gemide ölümsüzlük.
Gemide ölümsüzlük. Ahmet abi bu oyunu biliyorum ben.
Of, bu oyun çok zor, ben de biliyorum.
Denizden şeyler çıkıyor.
Harita yapımcısı Carter Hay. Çok iyi İngilizcem olmadığı için.
Peter Hein.
Ya ben direkt aşağı katta saklanacağım.
Olmuyor.
Anlıyor. Ve zıplanmıyor. Bari zıplama koyaydınız arkadaş.
Jelatin, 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 jelatin. Ha, jelatin, jelatin.
Evet. Kurbanlık için güzel. Arkadaşlar bu arada herkesin kurban bayramı kutlu olsun.
Aynen. Kurban Bayramı da yaklaşıyor da. Aynen. Kurban Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Şimdiden. Ölüyorum özgürce erkek.
Ben öldürüyorum.
Ben de öldürüyorum ama onlar da beni öldürüyor.
Lan 3 kişiye tek dalıyorum.
Hadi öl, ölün. Ya abi hiç yardım etmiyorlar ki kızlar. Olduğu yerde duruyorlar. Değil mi Hüseyin?
Neşansı onlara da hiçbir şey gelmiyor ha. Hiçbir denizci gelmiyor.
Aynen. Yakında kulağım sağır olacak bu kulaklıktan.
Ahmet şey mi?
Mikrofon, mikrofonu.
Ne? Güzel.
Mikrofon!
Mikrofon. Ahmet abi şeyi çekelim.
Arkadaşlar.
Ya da neyse video bitince benim şey var.
Arkadaşlar yeni bir video gelecek bundan sonra. Çağlar Sert düştü, bu ne ya ha hu hu. En yakın zamanda bir şarkı çıkartmayı düşünüyorum.
Ahmet abi bundan sonra bir tane daha şey yaparız bence. Bundan sonra bir tane daha oyun oynarız. Daha sonra bitiririz.
Ya bunları video içinde söylememen gerekiyor.
Arkadaşlar şuna YouTuber'lık öğretin ya. Yorumlarda yazın, okusun da bir YouTuber olsun. Bunları video içinde.
Ben zaten söylesem ne oluyor ki?
Ya söylememen gerekiyor işte. Böyle şeyler video içinde.
Ya yapamıyorum.
Bunları videodan sonra söylemelisin.
Çok zor bu.
Evet, bunun ne olduğunu bile anlamadım. Ben rastgele her yere sıkıyorum valla. Allah'ım bir şey. Aa, sonunda kendimi buldum. Hey, bombaları uzaklaştıracağız.
Bak bize göndereceğim. Bize. Ne oğlum, herkes burada ne işi var? Lan.
Aa, 30 madeni para.
Oha, kız nasıl oraya girmiş?
Ne bileyim. Arkadaşlar yorum yazarsanız, yorumlarda çekmemizi istediğiniz oyunları yazarsanız çok seviniriz.
Evet.
Siz isteklerinizi yerine getirmek bizim, evet.
Bizim görevimizdir.
Aynı bir belediye başkanı gibi. Evet, YouTuber'luk belediye başkanı olarak sizin isteklerinizi biz yapmamız gerek. Lütfen isteklerinizi yorumlarda yazın. Bu ne? Aa, gemi oyunu.
Bu oyun basit ama yeterince değil.
Oturamıyoruz ki.
Oturmayacağız ki zaten.
Bizi kendi mi sürükleyecek?
Woo, evet.
Tıkış, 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 tıkış.
Bana niye vuruyorsun?
Bum bum yazmış. Aa, arkadaşlar jet hızındayız.
Ben sonu buldum abi, bitirdim.
Ben de bitirdim. <laughs> Bir tur daha yapıp arkadaşlar biz videomuzun da sonuna gelelim.
Çok basit oldu. Aynen.
Çünkü bu video biraz uzun olacak. Hafızamızda yer kalmıyor sonra. Başımıza dert açılıyor. Format atmak gerekiyor sonra şeyler.
Bir de yüklenmesi de uzun sürüyor.
Evet, çok uzun sürüyor. Arkadaşlar en uzun sürede size gönder. Aman en kısa sürede.
En kısa sürede size göndermeye çalışacağız.
Hadi şu turda bitirelim.
Aa, Ahmet çok güzel bu.
<laughs> Ya aldığımız su kuşuyla oynuyor ya.
<laughs> Ya çok güzel ama.
<laughs> Allah'ım ya. Kokusu da çok güzel.
Aa, ne oldu?
Aa, ben bunu biliyorum.
Aha.
Ama bu çok zor. Yıldız, yıldız, kare, üçgen, yıldız, kare, üçgen.
S
Arkadaşlar.
S
Ya çık şuradan işte.
S L
Arkadaşlar gerçek hayatta böyle tırmanı.
A,
Anam düşüyorum. Düşüyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz.
D, V, Ş, S, Aşağı, A, aşağı, aşağı, S, S, yana, ileri, şuraya, A, şuraya, S, yukarı, V, aşağı, A, sağ, D, şu, V,
Şuraya, şuraya. Hayır düştük. Arkadaşlar yanlış yapınca bizi aşağı atıyor. Başardım. İyi iş yaptım.
E.
Yaptım. Ben bitirdim. Arkadaşlar çok zordu ama. Yemin ederim çok zordu.
Ya ben yapamadım.
<laughs> Gülme.
Neyse Ahmet abi, hadi gel videomuzu sonlandıralım artık.
Ya arkadaşlar buraya TNT atıyorlar.
Aynen. Gel ben bir yerde durdum bak.
Geleyim. Ya başlıyor. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da bir sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.